Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün yeni bir konu ve konukla sizlerle beraberiz. Konuğumuz Adana Başkent Üniversitesi Turgut Noyan Hastanesi'nden ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doçent Doktor Salih Beyaz. Salih Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bugün ortopedi ve travmatoloji konuşacağız ama tabii yapay zeka ile birlikte konuşacağız. Bu konuda çalışmalar yapıyor değerli doktor arkadaşımız. Öncelikle ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Google'ın C E O'su Eric Schmidt'in şöyle bir lafı var. Diyor ki, eğer canla başla çalışırsak dünyanın bütün sorunlarını çözebileceğimizi düşünüyorum diyor. Evet, Salih Bey tekrar hoş geldiniz. İsterseniz e, sizi tanıyalım. Daha sonra da programımıza başlayalım. Buyurun.
Ee, Ben Doçent Doktor Salih Beyaz, Başkent Üniversitesi Adana Hastanesi, Adana Doktor Turgut Noyan Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Ee, Ortopedi ve travmatolojinin e, travma ve e, artroplasti cerrahisiyle ilgileniyorum.
Evet.
Ve aynı zamanda da yapay zeka ile ilgili ortopedi alanında, yapay zekanın ortopedi alanında kullanılması ile ilgili çalışmalar yürütüyorum.
Evet. Güzel, e, kolaylıklar diliyorum size. Güzel bir çalışma alanı. Yapay zeka ile ortopediyi birleştirmek. İsterseniz e, ortopedi travmatoloji nedir? Seyircilerimize biraz bahsedelim. Artı ortopedi travmatoloji deyince spor hekimliği de akla geliyor. İsterseniz biraz bunlardan bahsedelim, sonra konumuza geçelim. Buyurun.
Tabii. Ortopedi ve travmatoloji e, daha çok kas iskelet sistemi rahatsızlıklarını, eklem rahatsızlıklarını, doğumsal deform, doğumsal e, kemik ve kas deformiteleriyle ilgilenen e, bir bilim dalı. E, daha çok işte ortopedinin içerisinde, ortopedi deyince insanların aklına daha çok kırık ve çıkıklar geliyor. E, bizim primer e, ilgi alanımız e, bu kırık ve çıkık cerrahisi ve onların tedavisi, cerrahi ve cerrahi dışı tedavileri. Özellikle eklem hastalıkları günümüzde birçok insanın muzdarip olduğu, ortalama yaşam süresinin artışıyla beraber daha fazla insanda görülen e, eklem rahatsızlıkları e, ve kemik rahatsızlıkları ortopedinin e, en çok ilgilendiği alanlar. Tabii ki ek olarak e, doğumsal çocuk deformiteleri, ortopedik deformiteler, kas iskelet deformiteleri de ortopedinin ilgi alanı içerisine girmektedir.
Peki spor hekimliği deyince bağlantısını nasıl kuracağız? İsterseniz biraz buradan bahsedelim.
Şöyle, e, özellikle son zamanlarda, özellikle son e, yüz yılda sportif faaliyetlerin ciddi anlamda artışıyla beraber ve buna bağlı olarak e, kas ve iskelet sisteminde de eklemlerde de ciddi rahatsızlıklar oluşuyor. En çok bildiğimiz diz rahatsızlıkları bunlar içerisinde insanların en çok ilgisini çeken. E, bu yaralanmalar, e, çünkü spor dediğiniz şey normal insan aktivitesinin çok üzerinde bir e, hareket. Ve buna bağlı olarak da ortaya çıkan rahatsızlıklar, yani eklemlerin aşırı zorlanması ya da travmaya bağlı olarak bir e, düşmeye, çarpmaya bağlı olarak bu eklemlerdeki ve bağlardaki yaralanmalar e, ortopedinin ilgi alanına giriyor.
Peki spor hekimliği deyince nasıl o şey titir alınabiliyor? Yani herkes spor hekimi olabiliyor mu? Biraz isterseniz bunu bahsedelim. Çünkü burada bir kargaşa var.
Spor hekimliği e, ayrı bir bilim dalı. Ortopedi haricinde e, uzmanlık gerektiren bir bilim dalı. E, ancak spor hekimliği ve ortopedi uzmanlığı iki farklı dal aslında. E, biz ortopedi olarak daha çok bu işin cerrahi kısmında, tedavilerinin düzenlenmesinde. Ama spor hekimliği alanı ise daha çok e, sportif, e, şöyle söyleyeyim, performansın artırılması, sporcuların daha yüksek performansla e, faaliyet göstermelerine destek olacak, yardımcı olacak bir bilim dalı olarak yorumlayabiliriz.
Performans, kondisyon, bu konular. E, evet, evet. Evet. Bir de e, ağır bir deprem dönemi yaşadık biliyorsunuz. O dönemde de çok büyük çalışmalar yaptınız biliyorum. İsterseniz o depremle ilgili yaşanan sıkıntılardan kısaca bahsedelim. Sonrasında ne tortu bıraktı, ne hasarlar bıraktı. Daha sonra da yapay zekaya geçelim Salih Bey. Buyurun.
Deprem bizim için kötü bir tecrübe oldu. Ben deprem olduktan sonra yaklaşık yedinci dakikada hastanedeydim. Başkent Üniversitesi Hastanesi'ne geldim. Kötü bir dönem geçirdik o dönem. Yani dört yüze yakın ameliyat yapmak zorunda kaldık. Çok fazla hastamız oldu. Yaklaşık iki hafta boyunca geceli gündüzlü çok hastaya yardım etmeye çalıştık. Çok fazla ameliyat yaptık. Buradaki en büyük sorunlar aklımda şu an için üzerinden neredeyse bir buçuk yıl zaman geçti. Bunları unutmak mümkün değil. Çok kötü anılar, çok kötü, çok kötü hatıralar bıraktı bizde. Kaldı ki bunları hala yaşıyoruz poliklinikte. Hala polikliniğe gelen hastalarımız oluyor. Ee, özellikle küçük çocuklar üzerine çok ciddi etkiler bıraktı. Ee, birçok insan ciddi anlamda psikolojik bir travma.
Psikolojik travma var.
Ee, birçok insan uzvunu kaybetti. Ee, ya da hayatını kaybetti.
Rehabilitasyon gerekiyor.
Evet, bunların çok ciddi etkileri oldu. Başkent Üniversitesi olarak ilk andan itibaren hastalarımıza ve bize ihtiyacı olan insanlara yardım etmek için olağanüstü bir çaba sarf ettik.
Yaklaşık dört yüze yakın e, ameliyat yaptık. E, ancak bu dönemde anılarımızda kalan, benim hala unutamadığım en büyük sorun tedavi ettiğimiz hastaları hastaneden taburcu edemememiz oldu. Çünkü birçok insanın hastaneden çıktıktan sonra gidebileceği, sığınabileceği bir yeri maalesef yok. Ameliyat ettiğimiz ve tedavisini düzenlediğimiz hastalarımızı taburcu edemediğimiz için daha fazla yeni hasta kabul edemedik maalesef.
İnşallah bir daha böyle günler yaşamayız diyeceğiz. Bizim için bir tecrübe olsun Türkiye Cumhuriyeti için bu felaketler. Evet, gelelim asıl konumuza. Ortopedi travmatoloji bölümü, güzel ameliyatlar yapıyorsunuz ama bunu yapay zeka ile birleştirme çabalarınız, çalışmalarınız nelerdir? İsterseniz bunları anlatın Salih Bey. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Yapay zeka uygulamalarının e, en çok verimli olduğu yer görüntü işleme. Biz görüntü işlemeyle başladık. E, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi ile ortak bir çalışma yürüttük. E, bu çalışmamızda kalça kırığını tanımlama sistemi geliştirdik. E, ekran görüntülerinden ya da hastanın çekilen grafilerinden e, kırık çalışması yaptık. İşte kalça kırıklarını ne kadar tanımlayabiliriz? Bilgisayar görüsüyle bunu ne kadar başarılı bir şekilde tanımlayabiliriz? Bu şekilde bir çalışma yaptık. yüzde doksanlara yakın bir başarı elde ettik ilk çalışmamızda. Ee, daha sonrasında bu çalışmaları devam ettik. Yine aynı şekilde orada da bir kalça kırığı tanımlama ve dizde de e, kireçlenmenin evrelemesi üzerine iki büyük çalışma yürüttük. Orada da e, yaklaşık doksan beşlerin üzerinde bir başarı elde ettik.
Peki bu başarı dediğiniz tanıda başarı tedaviye nasıl yansıyor Salih Bey?
Şimdi şöyle, e, yapay zeka uygulamalarının dediğim gibi ilk başta söylediğim gibi en başarılı olduğu yer görüntü işleme. Tanıyı e, yaptıktan sonra tedavi algoritmaları var. Ta, tedavi algoritmasının önerilmesi ve e, cerrah neler yapabileceği hakkında öngörüler veriyor. Ama ilk başlangıçta e, tanı bizim için çok çok daha değerli. Tedavi bir ikinci basamak, ancak bu faz bir olarak, yani görüntü işlemeyi ve tanı koymayı faz bir olarak yaparsak tedavi önerilmesini faz iki diyebiliriz. Daha o aşamaya geçemedik.
Ha, ona da geçilecek. Çok güzel. Belki ondan sonra da koruyucu ve tedavi sonrası rehabilitasyon projesi de herhalde devreye girecek. Büyük ihtimalle tahminim, değil mi efendim?
Tabii ki bunu ben e, eski eskiler hatırlar. Azınlık Raporu diye bir film vardı. Belki hatırlarsınız.
Evet.
Orada suç işlenmeden önce suçluların e, bulunup e, gözaltına alınarak suçun önüne geçilmesi konu alırdı o filmde.
Evet.
E, yakın gelecekte de birçok kırık ve e, kireçlenme daha ortaya çıkmadan, ki Amerika'da bunun üzerine ciddi çalışmalar yürütülüyor. E, hastalıkların öncesinden tespit edilerek hastalığın önüne geçilmesi ve hastaların hastanede kalış süresinin kısaltılması yakın gelecekte mümkün olacak. Ama bunun üzerine yürütülen ciddi çalışmalar var.
Tabii bu konuda ben size o yazıyı gönderdim ya da okudunuz bilmiyorum. Başkent Üniversitemizin Bütün Dünya Dergisi'nde ben bununla ilgili bir iki ay önce yazı yazdım. Transhumanistik devrim diye. Sağlıkta da buna gidiyor dediğiniz gibi. Ama tabii buna karşı olan müellifler de var. Yani insanlar hiç hastalığını yok edip uzun yaşatarak ne yapmak istiyorsunuz? İnsanlığı insanlığınızdan çıkaracaksınız diyenler de var. Tabii bunu da antiparantez söylemek istedim. İsterseniz konumuza devam edelim Salih Bey.
Burada
Bu veri toplaması, analizleri, çalışmalarınız nasıl devam ediyor? Onu nasıl beceriyorsunuz? Yani tabii ki bir multidisipliner bir çalışma ama e, diğer hastanelerimize özellikle başkentte bunları da paylaşıyor musunuz? Yansıtabilecek misiniz?
şöyle, burada e, veri analizinde elde ederken verinin, çünkü bunlar sağlık verileri oldukça kritik veriler. Bunların e, elde edilmesi konusunda özellikle etik kurul onayları ve e, anonimize edilmesi bizim için oldukça önemli. Nedir bu anonimizasyon? Hasta verilerini elde ederken ya da hasta verileri işlenirken ülkemizdeki kişisel verilerin korunması kanununa riayet edilerek bu verilerin elde edilmesi gerekiyor.
Evet, muhakkak.
Hastalardan izin alınması gerekiyor. Bunun için de e, kanunlarda şu şekilde maddeler var. Veriden eğer hastaya ulaşılamıyorsa bu araştırmalar içerisinde kullanılabiliyor. Sağlık verisi oldukça değerli. E, bu verilerin elde edilmesi konusunda oldukça hassas davranıyoruz ve etik kurul onaylarını alarak bunları yapıyoruz. E, farklı hastanelerden veri elde etmek bizim için çok ama çok değerli. Çünkü tek bir hastaneden elde ettiğiniz veriyle geliştirdiğiniz algoritmalar başka bir hastanede tamamıyla işlevsiz kalabiliyor. Bu çok ciddi bir sorun. Yani Başkent Üniversitesi'nin birçok hastanesinden bu verileri elde etmek bizim için diğer yapılan çalışmalardan bizim çalışmalarımızı daha değerli kılıyor.
Peki başka hastaneler dediğiniz bizim bünyemizdeki başkent hastanelerden bahsediyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet. Konya Hastanemiz, İstanbul Hastanemiz, İzmir
Tabii İstanbul Hastanesi, İzmir Hastanemiz, Alanya var. Evet.
elde ettiğimiz verileri tabii ki onlarla da paylaşıyoruz. Oralardan elde edilen verilerle bu e, algoritmaları geliştirdiğimizde e, dış dünyaya daha adapte bir algoritma geliştirmiş oluyoruz. Çünkü yapay, özellikle sağlıktaki yapay zeka çalışmalarının yüzde doksan beşlik kısmı sadece teorikte kalıyor. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Yani çalışmalar var ama bir sonuç yok. Biz daha çok sonuç odaklı e, çalışıyoruz şu anda.
Evet. Peki bu sizin için yaptığınız çalışmalar, daha doğrusu bizim başkent bünyesinde bir pilot çalışma uygulama olacak. Değil mi herhalde bildiğim kadarıyla?
Evet, şu anda kısmen bunu kurmuş durumdayız. Ama tabii ki bu e, uzun süreçli bir e, maratonun daha ilk kilometreleri. Yani bunlarla neler yapılabileceğini öngörmek, hastalıkların tedavilerini ve tanılarını neler yapılabileceğini öngörmek oldukça zor. Çünkü yapay zeka müthiş bir, yani e, Çok ama çok büyük bir derya deniz. Ben aslında şunu benzetiyorum. İlk elektrik keşfedildiğinde e, neler yapılabileceği hayal bile edilemezdi ama şu anda elektrikli araba kullanıp çamaşır makinesi, bulaşık makinesi kullanıyoruz. Yapay zeka da elektrik gibi. Yani neler yapılabileceğini, sağlıkta nasıl bir devrim yapabileceğini öngörmek e, çok mümkün değil.
Evet, zaman gösterecek diyelim, değil mi? Biraz da öyle gibi. Hem koruyucu hekim hem tedavi biz kendi mesleğimiz için düşünüyoruz.
Tabii.
Tabii bu yapay zeka her yerde şimdi de. Herkesin cebinde cep telefonu. Onlar da bir yapay zeka ürünü. Evet. İstersen şöyle diyelim. E, peki bunun gelecekteki kullanımının geleceğini nasıl görüyorsunuz daha önce? Yani biraz önce benim dediğim gibi hani transhümanistik devrim deniyor ama hakikaten insanı insandan çıkarıp insanın önüne geçecek mi, geçmeyecek mi? Yapay zeka insanı kullanacak mı yoksa insan zekası mı yapay zekayı kullanmaya devam edecek? Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şöyle, bu aslında biraz da kimin nasıl kullandığına da bağlı. Şöyle ifade edeyim. Yani e, insanın beklentisi, insanlığın beklentisi özellikle sağlık alanında günden güne artıyor. Bundan yirmi yıl önce M R'a ulaşamazken şimdi neredeyse her hastanın mutlaka diz ya da bel M R'ı var. Veri artıyor. Bu veriyi işleyecek, okuyacak e, cihazlara ya da tekniğe ihtiyacımız var. Mesela şu anda M R'ın özellikle Afrika ülkelerinde ve dünyanın birçok yerine yayılamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu veriyi okuyacak, yani M R görüntüsünü okuyacak insanın olmaması. Ancak çok büyük verileri çok kısa zamanda işleyen yapay zeka uygulamaları e, birçok an, özellikle dediğim gibi bu ön, öncesinden hastalıkların tespiti, insanlığın ortalama yaşam süresinin uzatılması ve birçok tedavi çok daha hızlı ulaşım ve ucuz ulaşım. Çünkü artık şu anda tedaviyi nasıl, ne kadara maliyet, nasıl yaptığınızdan ziyade ne kadara mal ettiğiniz önemli. Yani günümüz dünyasında sürdürülebilirlik ve verimlilik en önemli şey. Yapay zeka hayatımızın her alanında, özellikle sağlık alanında e, çok daha fazla verinin daha kısa sürede işlenmesiyle ben insanın yapay zekayı kullanacağını düşünüyorum.
Evet. Yani e, görüntüyü yaptık, çektik. Zaten raporunu dünyanın her bir köşesinden birisi yazabilir. O hale geldi. Mesela robotik cerrahi bildiğiniz gibi çok yaygınlaşıyor. Ee, bir ülkeden başka bir ülkede robotik cerrahiyle ameliyat yapılabilir hale geldi. Bunlar da diğer boyutu. Peki e, tıpta kullanımı genişliyor ama hiç zorluklarla ya da kolaylıklar var tabii. Sıkıntılar yaşamayacak mıyız? Bu konudaki görüşleriniz nedir? Çok spekülasyon var çünkü.
Sorunlar her zaman olur.
Kötü anlamda kullanılabilir, olumsuz anlamda kullanılır gibi düşünceler ki haklılık payı ben var diye düşünüyorum bir genel cerrah olarak.
Evet, mesela yanlış teşhis.
Tabii sonuç itibariyle bu sağlık verisi, herkesin sağlık verisi oldukça gizli. Bunların çalınması gibi riskler var. Yanlış teşhis riski var. Yani e, normal şartlarda bunun sorumluluğunu hekim üstlenirken e, yapay zekada kim üstlenecek? Ya da aynı şekilde sürücüsüz otomobillerde olduğu gibi kaza yaptığında sorumluluk kimin olacak? Ameliyat sırasında robotlar ameliyat yaparken bir problem olduğunda e, bunun sorumlusu kim olacak? Yine doktor olacak. Yine insan olacak. Yani insan burada tamamıyla elini eteğini çekmiş değil. Yani sonuç itibariyle son karar vericisi kesinlikle yine insan olmak zorunda.
Evet.
Problemler, yanlış teşhisler, yanlış kararlar her zaman olacaktır. Bunlar özellikle yeni emeklemeye başlayan bir teknolojide bunlar yadsınamaz. Ancak e, bizim bu yanlışları, hataları görüp insanın bunları düzeltmesiyle mükemmele ve daha iyiye ulaşmak konusunda e, ben ciddi bir e, devrim geldiğini düşünüyorum şu anda.
Bir de ayrıca etik ve hukuki boyutu olacak zannedersem. Bununla ilgili çalışmalar da yapılması gerekiyor. Tabii bu konuda sen yapay zeka ile ilgileniyorsun. Biz de dışarıdan okuduğumuz, gördüğümüz ama e, gelişmiş ülkelerde, Batı ülkelerinde bununla ilgili ileri derece çalışmalar olduğunu ben biliyorum. Özellikle Avrupa Birliği ülkeleri. Ne diyeceksin? Amerika çok ileride zaten yapay zekada.
Avrupa Birliği konuyla ilgili yakın zamanda bir müktesebat yayınladı ve burada nelerin tamamıyla yapay zekaya bırakılabileceği, nelerin insan ve yapay zeka ortak e, çalışmasıyla yapılabileceği ve nelerin insan kontrolünde olması gerektiğine ilişkin e, bir müktesebattı bu. Bu özellikle etik ve hukuki konularda aşıldığında ve bununla ilgili çalışma yapan ülkeler bu yapay zekadan daha fazla faydalanacak olan ülkeler. Çünkü bunu ilk yapa, yani ilk efekt, bir ürünü çıkardığınızdaki e, ilk efektten daha fazla faydalanırsınız ve daha çok kâr sağlarsınız. Bu ülkeler Amerika ve Avrupa şu an için bu işin e, öncüleri diyebiliriz.
Evet. Ben e, tabii konumuzla çok direkt ilişkiliydi ama biraz değiştirmek için söyledim. Tabii bir ortopedi, travmatoloji, spor hekiminden bahsettik. İnsanların nöropsikolojik olarak da rehabilitasyonu şart. Ee, özellikle büyük travmalardan sonra. Ya da hiç travma olmadan bile artık has toplum olduk bildiğiniz gibi seyirciler, değerli seyircilerimiz. Ee, herkes sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme yapıyor. Ee, yürüyüşlerini yapıyor, sporlarını yapıyor. Burada ben sofroloji kelimesini aldım. Bu yogadan esinlenerek ortaya çıkmış bir kelime. Ee, optimal bir sağlık sağlamak için, esenlik sağlamak için zihinsel ve bedensel gevşeme teknikleriymiş bu sofrolojide. Ben de biraz üstünde çalıştım, inceledim. Ee, tabii insanlar huzur arıyor, stresli bir yaşam. Artık yapay zeka her yere girdi ama tabii insanlar da stres içinde, takdir edersiniz. Televizyonlar, Ekranlar, insanlar çivilenmiş koltuklarına, ellerinde cep telefonu. Maalesef kafelerde sosyal hayat bitti gibi, insan ilişkileri sıfırladı. Sanal alemde, dijital ortamda ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Belki insanlarımızın bu konuda rahatlaması gerekir diye bu kelimeyi ben getirdim. Kulaklara küpe olsun diye. Bu konuda ne diyeceksiniz Salih Bey?
Yani şöyle, e, dijital bağımlılık bence şu an için dünyamızdaki en büyük sorun. Geçenlerde bir çalışma okudum. E, Twitter'da zaman geçiren insanların depresyona daha fazla meyilli olduğuna yazıyor.
Evet.
Olduğuna ilişkin. Çünkü artık çok fazla veriye maruz kalıyoruz gün içerisinde. Yani gerekli, gereksiz çok fazla uyaran var. E, polikliniğe de başvuran insanların büyük bir kısmı da hareketsizlikten şikayet ediyor. Özellikle çocuklarda e, insanlar bize içe basma şikayetiyle getiriyor ama aslında çocukların büyük bir kısmının ciddi anlamda bir anlama problemi var.
Çok çok kötü.
Yani çünkü iletişim yok, tamamıyla ekran başında. E, ben bunu anlamlandıramıyorum gerçekten. Yani bir insanın çocuğuna, evladına yapabileceği en büyük kötülük o. Yani e, eline tableti, telefonu verip tamamıyla uzak tutmak, şey yapmak, kendini uzaklaştırmak. Yani çocuk mesela yemek yerken bile çocuklara bakıyorsunuz elinde telefon. Yani nasıl bir nesil yetişiyor? Yani tamam teknoloji, ben ilgileniyorum, yapay zeka ama yani e, tuhaf bir nesil geliyor gibi geliyor bana. Yani bu
Olumlu anlamda kullanılmıyor, olumsuz anlamda kullanılıyor.
bilmiyorum.
Bir de biliyorsunuz yani bu sosyal medyadaki bağımlılık insanları öyle bağlı yapıyor ki biraz önce bahsettiniz. Bir bıraktığı anda kendini daha mutlu ve özgür hissediyor. Çünkü öyle bağımlı olmuş ki bıraktığı anda bir özgür hissediyor, daha mutlu oluyor.
Bakın ben sigara, sigara kullanıyordum. Sigarayı bıraktım. O zaman bana bir anket verilmişti. Orada bir soru vardı. Çok güzel. Sigara e, bağımlılığın derecesini ölçen e, şeylerden bir tanesiymiş. Sabahleyin ilk kalktıktan, ilk uyandıktan sonra ilk sigaranızı ne zaman içiyorsunuz diye bir soru vardı.
Evet.
Yani sabahleyin kalktıktan sonra elinize ilk telefonu ne kadar alıyorsunuz? O süre ne kadar kısaysa bağımlılık dereceniz aslında o kadar fazla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki e, bu gidişat yapay zeka falan dedik. E, insanların sosyal bağımlılığı, medya bağımlılığı, dijital sanal ortamdaki sanal ilişkilerin yapaylığı, e, bütün bunlar biriktiği zaman gelecek nesillerle ilgili sorunları siz söylediniz. Bir hekim olarak, sağlık bilimcisi olarak. Ben de çok sıkıntılı görüyorum geleceğimizi, gençlerimizi, çocuklarımızı. Öneriniz ne olacak Salih Bey?
Ama e, bunun aslında tek bir doğrusu yok. Doğru kişiye, zamana, mekana göre değişir. Mesela e, bana geliyor işte e, çocuğum işte atıyorum her gün sokakta futbol oynuyor. İşte dersine çalışmıyor falan. Bazen aileler şikayet ediyor. Bir, bir, bir sebeple doktora geldiklerinde doktorun çocuğu uyarmasını istiyor. Ben de şunu ailelere şunu söylüyorum. Eğer cep telefonunun ve ekranın bir alternatifi varsa Ellemeyin diyorum.
Ellemeyin. Kesinlikle.
Duruş bozuklukları özellikle. Çocuklardaki duruş bozuklukları bizim polikliniğimize gelen ergen, en büyük ergen sorunlarından bir tanesi.
Duruş bozukluğu neyi kastediyor? Postür duruşu.
Postür, postür yani özellikle insanların sürekli şu, şu, şu şöyle durması.
Değil mi?
Yani şu, şu kastettiğim şey şu yani e, elinde tabletle sürekli kafamıza. Yani gelecek nesilde muhtemelen gelecek on yıldaki en büyük problem boyun ve omurga sorunları olacak. Çünkü insan kafası normal bedenine göre kıyasladığınızda daha ağırdır. Ve öne doğru eğildiğinizde ciddi anlamda bir yük biniyor e, boyuna.
Evet.
Boyun vertebra, servikal vertebralara. Bu da ciddi anlamda e, omuz sorunlarına, boyun sorunlarına e, neden olacaktır diye düşünüyorum.
Bugünkü ben uçak seyahatimde e, genç bir baba iki çocuğuyla iki buçuk üç yaşlarında ortalarına oturdu. Uçak kalkmadan başladı, inene kadar çocuklar bilgisayarla, cep telefonuyla oyun oynadılar. İnene kadar ve o kadar küçükler ki koltukta da biraz önce sizin dediğiniz gibi bağdaş kurarak, eğilerek ve kimse de müdahale etmedi, baba da etmedi. İnene kadar bu devam etti. Uyarı da yapamıyorsunuz sevgili Salih Bey kardeşim. Yani o hale geldi. Yani bazı şeyler söylediği zaman da yanlış anlaşılıyor. Geçen yine bir otobüs seyahatimde e, bir babayla e, çocuk bindi. E, yine oyun oynadı. Devamlı çocuk ve bağırarak oyundaki heyecanını babasıyla paylaşıyor ve e, bir ebeveyn olarak, baba olarak da demiyor ki yavrum bak bu, ve sonuçta muavin geldi, e, uyarmak zorunda kaldı. Yani demek istediğim çok yanlış uygulamalar, yanlış alışkanlıklar devam ediyor. Senin görüşlerine ben de bir hekim olarak katılıyorum. İnşallah bunu daha düzenli bir şekilde, bir tabii ki devlet politikası olması lazım diye ben düşünüyorum. Yani spotlarla, medyada bunların anlatılması lazım. E, derslerde bunların konuşulması lazım. Bireylerin eğitilmesi, ebeveynlerin özellikle eğitilmesi lazım diye düşünüyorum. Mesela kafelerde gidiyorsunuz, görüyoruz. Ailecek oturmuş, herkes elinde cep telefonu oynuyor. Kimse kimseyle sohbet etmiyor. Evet. Çok teşekkürler. Çok güzel bir program oldu. Sevgili Salih meslektaş arkadaşım. Bir Adana olarak bir öncülük yapmışsın. Diğer herhalde hastanelerimizde bu yansıyacak. Biz de vesile olduk bunu tanıtmak için. Senin son sözlerini alalım. Daha sonra inşallah tekrar bir program yaparız seninle.
Memnuniyet duyarım. Ben e, bizi dinleyen izleyicilerimize e, teşekkür ederim. Zaman ayırıp bize e, dinledikleri için. E, hayatınızdan hareket eksik etmeyin diyorum.
Çok çok teşekkürler. Değerli konuklar, bugün yine güzel bir konu, konuğumuzla güler yüzlü bir program yaptık. Ee, kültür panomuzla ben programı bitiriyorum. Tabii kitapsız olmaz. Biraz önce bahsettim. Bütün Dünya Dergisi'nin sayılarında ben de transhümanistik devrimle ilgili bir yazı almış, başlatmıştım. Bu ayda yine e, sosyal medya bağımlılığı diye bir yazı yazmıştım ama kitap olarak benim bahsetmek istediğim Lucifer'in Transhümanistik Devrim kitabı, İş Bankası Kültür Yayınları'nda, çeviren Kaan Kahveci.
Muhakkak okunması gerektiğini düşünüyorum. Bu yapay zeka ve, ve dünyadaki bu gelişim, humanizmden transhümanistik devrime, yapay zekaya nasıl yol kat ettiğini anlattırıyor. Görüşmek dileklerimizle.